İnsan ve çevre sağlığı için zararlı olan zirai ilaç ambalaj atıklarının toplanması için başlattığımız Çevre Dostu Çiftçi Kart Projesi'ni Kumluca ilçesinde başlattık. İlk etapta altı adet otomat yerleştirmiştik. Ek olarak iki adet daha otomat koyarak toplamda sekiz adet otomata ulaştık. Bundan sonra da Finike ilçemizde başlattık Çiftçi Kart projemizi. Oraya da üç adet otomat yerleştirdik.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Zirai Ambalaj Atıkları Akıllı Toplama Otomatı.
Bu da bölgemiz için çok önemli bir gelişme. Çünkü ambalaj atıkları zirai kalıntı taşıdığı için çevreye çok büyük zararlar veriyor. Sağ olsunlar Büyükşehir Belediye Başkanımızın da desteğiyle buraya otomat kuruldu. Bundan sonra bütün çiftçilerimizi buraya yönlendireceğiz. Doğayı koruyacağız.
Antalya için çalışıyoruz.